Radyo Call Center nokta com
yirmi altı Nisan'da.
Ha, iyi günler hanımefendi. Ben Doktor İsmail. Bir sorunumuz vardı.
Çaresiz derdimin sebebi belli. Dermanı yaramda arama doktor.
Ee, teşekkürler.
Call Center dünyasının.
İyi günler, kiminle görüşüyorum?
Ben müşteri hizmetlerinden Kadir.
Hangi Kadir?
Deli Kadir ulan.
Ee, benim kartım kaybolmuştu da.
Güvenliğin açısından anne kızlık soyadının birinci, üçüncü, beşinci ve yedinci harflerini bir denklem içerisinde karekökünü bularak üç saniye içerisinde bana söyleyeceksin ulan.
Ee, e...
Süren doldu koçum.
En yeteneklileri geliyor. Ya pardon, galiba yanlış yeri tuşladım.
Dahili numarayı biliyorsan tuşlayacaksın. Bilmiyorsan beni edebinle adam gibi dinleyeceksin kardeşim. Ben bu ülkeyi sana bırakayım. Ona bir annenin bebeği gibi bak diyeyim. Sen bir kartına sahip çıkama. Bastan dörde.
Yetenekler programı var ya, ey, ey dinçler, ey dinçler değil mi?
Agent.
Agent. Agent. Tamam. Agent. Agentlar ondan böyle konuşuyorlarmış. Konuşuyorlar. Bir daha söyleyeyim, pardon. Agentlar. Radyo Callcenter yetenekleri arıyor programında yetenekleri keşfedecek. Kahkahalar havada uçuşacak. Call Center dünyasının en yeteneklisi benim diyorsan yirmi altı Nisan'da Perşembe günü saat on ikide seni de bekliyoruz. Bu arada ben gerçeğim.
Radyo Call Center nokta com.